Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dentcoin'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Son zamanlarda ülkemizde de Türkiye'de de çok popüler olan ve Türk yatırımcıları çeken bir coin oldu. Bunun arkasında neler var, Dent nasıl bir proje, bunları e, sizlerle paylaşmak istedim aslında. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Dent maksimum arzı olmayan bir proje ki maksimum arzı olmayan projelere ben e, birazcık temkinli yaklaşıyorum. Ama diyeceksiniz ki bu ne kadar sağlıklı bir davranış. Sonuç olarak Amerikan dolarının da e, maksimum arzı yok arkadaşlar. Ama e, benim gözümde cryptocurrency dediğimiz zaman, bir coin'den bahsettiğimiz zaman maksimum arzının olması o coin'in aslında uzun vadeli olarak daha da değer kazanmasını sağlayabiliyor. Başına çeşitli kötü şeyler gelmezse yolda. E ilk önce bundan bahsedelim ki ondan sonra videomuza devam edelim. Şimdi e, iki bin on sekizli yıllarda burada görüyorsunuz ki arkadaşlar fiyatı on sentlere kadar dayanmış. Daha sonrasında çıktığı hızla tekrar geri düşmüş. Bir coin'den bahsediyoruz ve daha sonrasında işte alsat coin'ine dönmüş. Bu şekilde çeşitli fiyat dalgalanmaları yakalayarak son günlerde günlerimizde artık bir çıkış sağlayan coin. Bunun sebeplerinden bahsetmeye çalışacağım sizlerle. Kendi siteleri üzerinden, yaptıkları anlaşmalar üzerinden ve white paper'lar üzerinden Dent'in aslında ne olduğunu sizlere birazdan anlatmaya başlayacağım. En sonunda da e, piyasalarda hangi piyasalarda geçtiğine baktığımız zaman Binance başta olmak üzere dört tane piyasada şu anda geçerliliği var. Al sat yapabiliyorsunuz arkadaşlar Dent'i. Şimdi o zaman Dent'in öncelikle kendi sitesine girelim. Dent neymiş, Dent projesi neymiş bundan bahsedelim. Arkadaşlar Dent projesi aslında bir mobil operatör, e, dijital mobil operatör olduğunu sizlere söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, eSIM özellikleri var arkadaşlar bunların ve dünya çapında data planlamaları yapıyorlar bu eSIM'le beraber. eSIM nedir ne değildir bundan bahsetmek gerekirse biz şu anda çoğumuz fiziksel SIM'ler kullanıyoruz. Herhangi bir operatörden e, numara aldığımız zaman bizim elimize bir e, fiziksel SIM geçiyor ve bu SIM'i telefona takıyoruz. eSIM'ler ise fiziksel SIM'e ihtiyaç duymadan sadece belirli kodları e, işte aygıtınıza girerek kullanmaya başlay- başlayabileceğiniz SIM'ler arkadaşlar ve eSIM işi gerçekten hani gelecekte fiziksel SIM'lerin kalmayacağını ben düşünüyorum açıkçası. E, o yüzden gelecek vadeden projelerden bir tanesi, özelliklerinden bir tanesi daha doğrusu. E, Dent Voice Global Voice Calls diyor. Yani burada e, dünyanın her yerine ses e, trafiği sağlayan, ses hizmeti sağlayan bir sistem olduklarından bahsediyorlar. Hemen altına gidiyoruz. Önemli özelliklerden bir tanesi mobil data paylaşımı arkadaşlar. E, yani siz diyelim ki on gigabayt internetiniz var. Bunun hepsini kullanamıyorsunuz ve bunu işte eşinize dostunuza paylaşmak istiyorsunuz. Dent aslında buna e, olanak veren bir platform olduğunu sizlere söylüyor. on gigabayttan atıyorum üç gigabaytını eşle dostla paylaşabiliyorsunuz ve daha önemlisi satabiliyorsunuz arkadaşlar. Onlara white paper üzerinden diğer e, değineceğim birazdan. Daha sonrasında da tüm telkoların sağladığı özellikleri sağladıklarından bahsediyorlar. Burada e, dijital mobil operatörüz ve e, global bir vizyonumuz var deniyor. E, sitelerinin mantığı aslında şu şekilde. Siz e, az önce bahsettiğimiz gigabaytları alırken veyahut da verirken satarken Dent kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bir gerçek para yerine Dent'in kripto currency'sini kullanıyorsunuz. Bu da aslında Dent'in değer kazanmasını sağlıyor. Biraz aşağılara indiğimiz zaman yirmi beş milyon Android ve iOS user olduğunu, yüz kırk iki ülkede geçerlilik sağladığını ve iki yüz yirmi altı tane mobil operatörle anlaşması olduğunu söylüyor arkadaşlar burada sizlere. Dediğim gibi içerisinde hem eSIM özelliği var hem de işte uluslararası internet paylaşımı gibi özellikler olduğu için mobil operatörlerle de ortaklık sağlamaları gerekiyordu zaten. Burada yapmış olduğu ortaklıklardan bahsediyor arkadaşlar. En çok gözümüze çarpan şuradaki Samsung Blockchain oluyor tabii ki ve Ethereum Alliance grubuna da üye olduğunu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. En altında artık kendi sloganlarını atarak sitenin burada ön e, sayfasının sonuna gelmiş oluruz. Gerçekten özenli ve güzel hazırlanmış bir site olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada Twitter'larını incelemeye geçelim. Twitter'larında da yetmiş dokuz nokta altı K takipçileri var. Gerçekten büyük bir rakam arkadaşlar. Şurada gözüme çarpan bir şey vardı. Bakın e, Dent eSIM şu anda diyor Samsung Galaxy L T saatte çalışıyor diyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi Dent yanında SIM numarası enabled, e, başarıyla e, bağlantı sağlanmış ve artık bu saati Dent'in eSIM ile kullanmaya başlamışlar. yirmi altı Mart'ta paylaşılmış bir haber. Tabi bunun gibi haberler piyasada işte Dent'in aslında iyi şeyler yaptığını ve fiyatının e, yükselebileceğinin sinyallerini verirken e, işte çeşitli alımlar yapılıyor. Önden Dent'e bir değer biçiliyor. Maalesef bizim e, traderlarımız da bu işte manipülasyona kapılıp çok tepe değerlerden satın alabiliyorlar. İçeride sıkışıp kalabiliyorlar arkadaşlar. Büyük ihtimalle mesela şu haber e, Dent'in fiyatını fırlamasında e, etkili olan haberlerden bir tanesidir gibi gözüküyor. Daha sonrasında da çeşitli haberler var burada. E, mesela Sadakat programlarından bahsedilmiş burada. Dent'le ödeme yapın ve yüzde yirmi ekstra data bedava olarak kazanın diyor. İşte eSIM e, kullanarak Dent'le ödeme yapın, yüzde yirmi kazanın gibisinden bir işte sadakat programları var ki sizi Dent'i kullanmaya teşvik ediyor aslında. Bunun gibi haberler mevcut. Şimdi gelin size birazcık daha Dent'i anlamanız için white paper'larından bir şemayla dilimin döndüğünce anlatmaya çalışayım. Şimdi diyelim ki arkadaşlar Dent ülkemizden Turkcell'le e, ortaklık imzaladı ve Turkcell'le birlikte işte çeşitli dataları kullanıcılara sağlayacaklar. Diyelim ki aynı zamanda e, işte atıyorum Avusturya'dan ülkemize bir turist geldi ve ülkemizde data kullanmak istiyor. Bu adam ne yapacak arkadaşlar? Bu adam öncelikle e, mobil cihazından Dent'in mobil application'ına girecek. Ondan sonra Dent'in mobil application'ın üzerinden trading terminalden, yani takas terminalinden açacak, bakacak, e, listelenen işte Turkcell içerikli Türkiye'de geçerli listelenen beş gigabayt internet paketlerine bakacak arkadaşlar. Bu beş gigabaytı kim sağlamıştı? Sen, ben, bizim gibi işte Turkcell kullanıcıları atıyorum sağlamıştı. Daha sonrasında arkadaşlar Dent e, kendi platformu üzerinde e, benim atıyorum sattığım beş gigabaytı e, Dentcoin karşılığında bu turiste sağlayacak ve o turiste bir e, virtual operator dediğimiz işte sanal operatör görevi görerek o beş gigabaytı o turistin kullanmasını sağlayacak arkadaşlar. Ve bu anlaşma beş gigabayt benden aldın, işte atıyorum on K Dent kullanıcıdan aldı, bana verdi. Bunları nasıl sağlayacak? Ethereum smart kontratlarla sağlayacak ki bu kontratların bozulması mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu e, işte içeride işte ben parayı verdim, gigabyte gelmedi gibi herhangi bir şey olmuyor. Biliyorsunuz blockchain'in bu özellikleri, kandırılamaz olması çok önemli burada. Ethereum smart kontratlarla bu anlaşma sağlanıyor. Ve daha sonrasında arkadaşlar tabii ki o kullanılan beş gigabayt kimin beş gigabaytı? Turkcell'in beş gigabaytı operatör olarak. Dent de gidiyor Turkcell'e bu beş gigabaytın parasını ödüyor veyahut da komisyonunu ödüyor diyebiliriz. E, Turkcell ismi de hani herhangi bir anlaşması olduğundan dolayı değil, tamamen örnek için verdim. Vodafone'da olabilir, Türk Telekom'da olabilir. E, hangi telco ile anlaşmalıysalar e, onunla birlikte çalıştıklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında sistem bu şekilde inceliyor. E, umarım anlatabilmişimdir. Onun haricinde arkadaşlar white paper'ları gerçekten özenle hazırlanmış ve akademik bir white paper. İncelemenizi tavsiye ederim. Ben e, tamamını okuyamadım. otuz sayfa olduğu için çok uzun geldi bana. Ama gözüme çarpan şu grafiği sizlere anlatmak istedim.
Şimdi burada arkadaşlar e, asıl siteleri mevcut. Ondan da birazcık bahsedeyim sizlere. Burada e-simlerinden bahsediyorlar arkadaşlar ve e-simlerinde dünya çapında e, gigabyte sağladıklarından bahsediyorlar sizlere. Yani siz işte atıyorum Dent'in e-simini telefonunuza kullanmaya başlayıp buradan Dent Coin'le e, işte dünya çapında geçerli gigabyte'lar alıp bunları istediğiniz yerden kullanabiliyorsunuz. Şurada bakın görüyorsunuz işte ne kadar Dent'iniz olduğu yazılıyor. Bunun karşılığında gigabyte'lar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela bu mobil datalar da mesela üç yüz altmış beş gün e, kullanılabilirmiş. O şekilde yazıyor. Şurada küçük yazılarla bilmiyorum görebiliyor musunuz ama yani gerçekten güzel bir e, sistem olduğunu söyleyebiliriz aslında. Burada e, coverage'larından bahsetmişler. Yani nereleri e, nerelerde hizmet sağladıklarından bahsetmişler. E, Middle East'e baktığımız zaman İsrail ve Türkiye'yi görüyorsunuz arkadaşlar burada. Yani Türkiye'de geçerli olduğu söyleniyor şu anda. E, zaten Avrupa ülkelerini vesaireleri saymaya gerek yok. Bunların hepsinde geçerli olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, başka neler vardı? Mesela marketplace'leri var ve afterburner'ları var ve Dent kazanma özellikleri var. Bunların üzerinden mesela Afterburn üzerinden gidecek olursak Afterburn'de e, siz Dent kullandığınız zaman Dent exchange'lerinde sizlere çeşitli e, güzellikler sağlayabiliyor. Az önce söylediğimiz gibi işte yüzde yirmi daha fazla e, data verebiliyor. Burada da siz Dent uygulamanıza, Dent cüzdanınıza ne kadar Dent yatırdıysanız buna karşı size işte segmentasyon olarak e, çeşitli güzellikler sağlayabiliyor. Bakın burada referans bonusları mevcut. İşte günlük e, ödevler karşılığında kazanabileceğiniz e, miktarlar mevcut. E tabi içeriye attığınız miktar arttıkça bunların güzellikleri de artıyor arkadaşlar. Yani böyle bir loyalty programları, işte sadakat programları da mevcut olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, daha sonrasında burada gösterdiğimiz marketplace özelliğinde de aslında dünya çapında bir e, marketing sağlanmış oluyor. Burada e, Dent'in kendi ürünlerini alıyorsunuz. Evet, yani Dent şapkaları, işte atıyorum Dent e, tişörtleri, bunları alarak giyebiliyorsunuz. Gerçekten muazzam bir marketing e, planlaması. Hem müşteriden para alıyorsunuz hem bedavaya reklamınızı, viral reklamınızı yaptırıyorsunuz. Adamlar bu işe de girmişler ki ne kadar büyük bir proje olduğunu buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. Yani coin'in Hani benim gözümde tek ee, acabası şu e, maksimum arzının belli olmaması arkadaşlar. Yani bir toplam arz e, burada verilmiş ama bu coin'den yani işte atıyorum şunun üç katı dört katı kadar daha basılabilir, fiyatı düşürülebilir gibisinden bir olanak da e, var aslında. Maksimum arzı da olsaydı gerçekten yüklü miktarlarda yatırım yapabileceğim, yapabileceğim, özellikle koronanın azalmasından sonra daha da şahlanabilecek bir proje e, olacağı yönünde hissederdim ama şu maksimum arz birazcık beni düşündürüyor. Ama dediğim gibi Amerikan dolarının da Türk lirasının da bütün paraların da maksimum arzı aslında yoktur. E, bunları da göz önünde bulundurarak yatırımlar yapmalıyız aslında arkadaşlar. Benim Dent ile ilgili olarak sizlere aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda e, hangi coin'i anlatmamı istersiniz? Bunları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.